Merhaba arkadaşlar, m.a.t zamansız oyuncu kanalına hoş geldiniz. Yeni bir oyunda karşınızdayım. Bu oyun daha dün çıktı, yani dokuz Aralık tarihinde çıktı. on Aralık tarihinde oyunu sizler için çekiyorum. Ee, Laundry Store Simulator diye bir oyun. Hemen oyunumuza başlayalım. Nedir ne değildir beraber görelim. Çamaşırları yıkama, çamaşırhane videosu oyunu. Çamaşırhane oyunu ve burada merhaba, çamaşırhane açılışından dolayı tebrikler. Evet. E, kredi hizmetimizi kullandığınız için teşekkür ederiz. Ortak olduğumuz için mutluyuz. Umarım işiniz iyi gider. İyi şanslar demiş. Hadi bakalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Paketleri açın. Açalım. Vay, bu nasıl bir çamaşır makinesi? Buraya geliyorum. Çamaşır makinemi nereye koyabiliyorum canım? Yani şu kırmızı noktalar hariç her yere çamaşır makinemi koyabiliyorum değil mi? Buraya yerleştireyim. Tamam. Bir tane daha makinem vardı. Onu da hemen alayım. Bir eşya yerleştirirken sadece eşya yeşil olduğunda yerleştirilebilir. Eşya döndürmek için tamam. Eşya mağaza şeyler yerleştirebilirsiniz. Hadi canım. Vallahi ama. Vallahi ama. Ben bunu daha demin yaptım. Şimdi niye gösteriyorsun ki bana? Hop, yapıştırdım. Tamam. Şimdi aç diyorsun. Açalım. Bir oyunda farklı tuş, bir oyunda farklı tuş olunca insan biraz tık, bir tık karıştırıyor. Ucuz kullanılmış çamaşır makinesi. Şimdi benim şeyim nerede? Ha, çamaşırhane fiyat listesi küçük, orta, büyük. Ne lan bu, tuvalet mi? Müşterinin bıraktığı çamaşırları aldıktan sonra bu göstergeden çamaşırın ilerleme durumunu görebilirsiniz. Ee, önce kirli çamaşırı çamaşır makinesine koyun. İşlem tamamlandığında gösterge maviye dönecektir. Ha, müşteri bırakıyor, ben mi yıkıyorum? Ne kadar tatlı ya. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ardından yıkanmış çamaşırları kurutma makinesine koyun. Tamam. F ile alıyoruz tekrardan. Yıkanmışları kurutma makinesine bırakıyoruz. Sonra daha sonra çamaşırları ütüleyerek baş işleri arttırabilirsiniz. Bu isteğe bağlı bir adımdır. Bu yüzden her zaman atlayabilirsiniz demiş. Ha, tamam. Deneyelim. Deneyelim. Bakın ütüleyebilecek miyiz? Çok ağır yürüyoruz ama. Ütüle. Ütüyü bana yaptırma. <laughs> Ütüyü bana yaptırma. Ha, kolaymış ama. Tamam. beş tane parça varmış. Yaptık. Son olarak katlama masasına giderek çamaşırları katlayın diyor. Tamam, katlayalım. Ne yapıyoruz? Böyle mi yapıyoruz? Ha, böyle yapıyor. Ha, kolaymış.
Ben bir ara gerçekten ütületecek ve gerçekten katlatacağız zannettim de korktum bir an. Tüm işlemler bittiğinde çamaşırları rafa yerleştirin ve müşterinin gelip almasını bekleyin. Müşterinin çamaşırlarını takip etmek için sepet numarasını kontrol edebilirsiniz demiş. İlerle hadi hızlı hızlı. Tamamdır, koyduk, bekliyoruz. Ne bu? Bir. Zaten bir tane var. Ee, peki ben kendimi nasıl geliştiriyorum? Yeni çamaşır makinelerini, yeni bulaşık, ama yeni kurutma makinelerini falan nasıl alıyorum? Bana onu göster. Tuvaletim. Ey iğrenç. Girmem ben buraya. Bak müşterim gelmiş. Geldim canım. Seni ben birine benzettim ama. Bu alıyoruz. Böyle mi bırakıyoruz? Heh, veriyoruz. Tamam. Sadık müşterinizden daha fazla bahşiş almanın yolları var. Kıyafetlerini ütülemek ve e, tüyleri temizlemek size ekstra bahşiş kazandırabilir ama en büyük bahşiş almak için müşterinizi kral gibi ağırladığınızdan emin olmalısınız. Hmm. Okey. Mağaza otomatik olarak saat onda kapanacaktır. Günlük raporunuzu ofisinizin rapor masasında kontrol edin. Ee, bugünün sonuçlarını okuyabilir ve bir sonraki günü geçebilirsiniz demiş. Tamam, teşekkür ederim. Günlük raporu alalım. Manuel. Bir müşteri. beş dolar. Bahşiş altmış üç dolar. Çok güzel. Çok güzel. Bak. Önce eğitimi tamamlamalısınız diyor. Bu. Ha, basmam gerekiyormuş. Tamam. Telefonunuza erişmek için tab tuşuna basın. Ee, devam eden zorlukları görmek için zorluklar uygulamasını açın. Öğrenci menüsüne ilerlemenizi izleyebilir ve diğer görevleri görebilirsiniz. Ardından ödülleri talep etmeyi unutmayın. Tab tuşuna basın, zorluklar diyoruz. Öğretici diyoruz. Ödülü talep ediyoruz. Ee, affedersiniz, sizi uyarmak istiyorum. Evet, imzaladığınız sözleşmeye göre kredi faizi artık bin dolarda on bin. Ne? Hepsini ödemeyi unutmayın yoksa faiz on kat daha artar. Ha ha ha. Benim tersi bir kurum sana var ya buradan. Mağazayı tekrar açmak için. Ee, tamam. Onu biliyorum. Tamam, geç. Adama bak lan. on bin dolar dedi. Vay şerefsiz adi pislik. Vay adi pislik. Hemen açalım. Dükkanımıza çalışmaya başlayalım. Bu arada. Ha, hızlandı adam. Tamam. Eğitimde olduğu için böyle koşuyordu acaba? Bir günlük rapor değil, pardon, özür dilerim. Ee, dönüm noktaları bu ne? Anılar. İlk çalışanınız bir mini market açmak. Büyük odayı genişleme, tişörte falan. İstatistikler. Başarılar. Ha, müşteri. Kostümler falan filan, yıllıklar, pırıl pırıl. Oo, burada bayağı başarım varmış ya. Güzel. Eşya siparişi. Aa, ekstrada böyle bir şey var. Özel kod ne? Böyle bir kodum yok. Kamera, bildirimler falan. Tamam. Oo, üç kişi bırakmış hem de. Vay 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 vay. Hemen koş şunu hallet.
kırk saniye mi? Daha demin dört saniyeydi. Ulan oğlum ne kadar var ya. Ofis P C'sine çeşitli iş yapabilirsiniz demiş. Amazon yeni çamaşır makine ve kutucusunu almanızı sağlar. Dekor çamaşırhanenizi dekor etmek için dekorasyonu falan filan. Okey. Amazon on bir dolar, on üç dolar, yirmi altı dolar. Benim ne kadarım var? yüz beş dolarım var. Bundan bana bir tane versene. Kurutucu da ver bana bir tane. Tamam. Daha sonra diğerlerine daha sonra bakacağım. Dur. Anında sipariş diyordu. Bu hala yıkıyor mu? Yıkıyor. Ama o yıkarken şu şuna yapayım. Şundan şunu atayım. Bu ne? Kurutucu. Al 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 al. Bak ürünler gelmeye devam ediyor çünkü. Bize bunlardan lazım olacak. Ha, şöyle. Koş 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 koş. Bir tık makinelerimizin iyisini aldık. Atmak istemiyorum çünkü. Bir de borcum varmış. Ee, bunu al. Dur geliyorum. Bunu koy. Bunu al. Bunu buraya koy. Bunu al. Bunu buraya koy. Bunu, bunu al. Bunu buraya koy. Güzel. Onlar orada yapılırken ben şunu şurada bir halledeyim. Tamam, hemen şurada şunu halledeyim. Katlayalım. Hop. Ne kadar çok para o kadar çok iyi. Borcum var. Şimdi hemen seni buraya bir zıplayayım. Sen müsaitsin. Seni aldık kurutucudan. Seni buraya koyduk. Seni aldık. Seni buraya koyduk. Bir tane daha boş makinem var kurutucuda. Hemen şunu buraya atalım. Bunu da alalım buradan. Buraya atalım. Heh. Güzel ilerliyoruz. Güzel. Hızlı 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 hızlı. Bana çalışan lazım. Aldım. Hemen buraya. Hemen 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 hemen. Aslında kırk saniye olması güzel. Diğer işleri yapmamda bana fırsat zaman tanıyor. Tamam. Hemen bunu bırakalım. Ne istiyorsun? Ürünü mü istiyorsun? Al bakalım.
Aldım. Bıraktım. Bunu aldım. Buraya bıraktım. Bunu aldım. Buraya bıraktım. Buraya bırak. Bırakamıyorum. Bunu aldım. Buraya bıraktım. Bunu aldım. Buraya bıraktım. Tüle. Bir de akşama kadar değil. Hemen geliyorlar. Ne zaman gelecekleri belli olmuyor. Kimin ne zaman geleceği belli olmuyor. üç istiyor şimdi de. Al canım. Ee, hemen seninkini yıkayalım. beş tane. Vay, resmi gördünüz mü? Aha. Bozuldu. Ee, bozuk makine. Makine kullanmaya başladıktan sonra arızalanabilir. Onarmak için çubuk dolana kadar cıvataları sıkmak için anahtar kullanmanız gerekir diyor. Tamam. Araçlar. Anahtar. Tamam, makine halloldu. Şimdi T'ye basalım tekrar. Pas pas. Pas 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 pas. Heh, çok güzel. Ha, şey konusunda acele etmeye gerek yok. Ben buraya koydukça onlar geliyor. Anladım. Tamamdır. Bitti. Dükkanımız da kapandı böylece. otuz dolar değerinde bahşiş al demiş. O hala üç nokta doksan beşte. Manuel çamaşırhane otuz müşteri servis yapın demiş. Ben şu an altı tane. Onu yaptım gerçi ama. Faturalar burada ne var? Su faturası, elektrik faturası, bir de kredi faturası var. Benim daha yüz elli iki dolarım var. Son ödeme tarihi altı. Fatura tarihi bir. dört gün kalmış, dört gün kalmış. Bunlar kalsın şimdilik ya. Burada herhangi bir şeyim yok. Burada jetonlu çamaşır makinesi var. Çamaşırhane odasını planlarda aç demiş. Çamaşır makinesi burada ikinci seviyede, üçüncü seviyede. Şu ne? Başka bir makine bu ama o yakında gelecek demiş. Kurutucular keza daha az aynı şekilde. Tamam. Dekora baktığım zaman Asılı Miles Monstera bitkisi, lamba, lamba, lamba. Duvar dekorunda herhangi bir şey yok. Üçüncü seviyede açılıyormuş onlar. Zemin dekoru da çöp kutusu var. Ucuz bekleme bankı var. Uzun masa var. Burada da bu.
Araçlarda üç tane aracımız varmış zaten. Küçük eski tiftik rulosu. G S'den saç ve tüyleri çıkarır diyor. Geçici anahtar diyor. Bunu ancak seviye dörtte ulaştıktan sonra yükseltebiliyoruz. Bunu da seviye beşe ulaştıktan sonra yükseltebiliyoruz. Ucuz eski fırçayı da şu an yükseltebiliyoruz ama altmış dolar buna vermek şu an tamamıyla saçmalık olur. Personele baktığımız zaman yüz beş dolar karşılığında aç demiş. Yıkama ve kurutma diyor. Katlama ve ütüleme. Kase, yıkama, kurutma, katlama, ütüleme. Yıkama ve kurutmayı ben yaparım. Ama bana bu lazım. Bana bu lazım. Bunu seviye ikide açabiliyoruz. Çamaşırhane seviye iki olması lazım. O zaman çamaşır seviye iki olduktan sonra katlama ve ütüleme, yıkama ve kurutmayı ben çok rahat bir şekilde yaparım. Onu daha sonra alırız. Ondan sonra beceri kısmına geldiğim zaman burada müşterinin sabrını kırk saniye arttırır diyor. Burada da seviyeler mevcut. Bahşiş arttırabiliyoruz. Müşterinin sabrını ve daha fazla müşteriyi arttırabiliyoruz. Oyuncu için hareket hızı, oyuncu X P kazanımı, çamaşırhane X P kazanımı. Çamaşırhanede ne var? Çamaşırhanede fiyatları yüzde on arttırır. Amazon uygulamasında yüzde on indirim. Şu çamaşır sepetlerinin fiyatı artar. Teslimat süresi eksi bir gün. Satış süresi yüzde on diyor. Böyle bir özelliklerimiz varmış. İçerik gayet geniş. Ve bu da bizim dükkanımızın planı, iş planı. Ofis, jetonlu çamaşır odası. İki tane varmış. Üst oda, büyük oda, özel tişört odası, alt oda. Mesela şunda iki yüz dolar yazıyor. Bunda da iki yüz dolar yazıyor ama kilidi açmak lazım. Burada da özelleştirmelerimiz varmış. Burada da binamızın ismini hemen değiştirelim. Olmaz. Zamansız çamaşır. Olur. elli de oluyor. Ha, değiştirmem. Şimdi değiştirmem. elli doları değiştirmem abi o işi, tamam. Onu geçeceksin. Şimdilik böyle kalsın. elli dolar ona veremem. Günlük raporumuzu okuyalım. on dört tane müşteri gelmiş. altmış üç dolar kazanmışız. dokuz nokta seksen dört dolar da bahşişten kazanmışız. Toplam yetmiş iki dolar kazanmışız. Çamaşırhaneyi açma dedik. Ve günü atladık. Yeni faturalar var. Lütfen bilgisayarınızı kontrol edin. Yeni bir gün daha oynayalım. Şöyle hemen açalım burayı. Çamaşırhanenin oyuncu seviyesi, ha, çamaşırhane derecesi atımı meydan okumayı tamamla diyor. Şunu tamamlayacağız. Çamaşırhane derecesi için şunu tamamlamamız lazım. Onu artık yapacak bir şey yok. Onu, o biraz sürecek. O biraz sürecek. Bir de şunun şimdi bu kırk dört saniyede yıkıyor. Bu otuz dokuz saniyede yıkıyor. Şunu da üstümüze alalım. Bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Envanterimizi buradan açıyoruz. Tab tuşuyla telefonumuzu açıyoruz. Meydan okumaya otuz dolar değerinde bahşiş. Manuel çamaşırhane otuz müşteri hizmet ver. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz ve vereceğiz.
Dede sen ne bıraktın bana? Tüylü çamaşırlar. Bazı müşteriler hayvan severdir ve kıyafetin çok fazla tüyü. Bu sorunu çözmek için tüy toplayıcı kullanarak kıyafetin tüyleri temizleniyor. Ha? Böyle yapabilir miyim ki acaba? Aynen böyle yapabiliyorum. Yumakları şuradan bir alalım. Burada tamam. Ee, yedi ve altı. Al yavrum, seninkini daha yeni hallettik. Tamam. Ağırsa beş tane, hafifse iki tane. Bunda beş tane var mesela. Bunu da çözdük. Ona fazla dikkat etmiyorum açıkçası. İyi ama en azından optimizasyon kurusunda falan herhangi bir sıkıntı yok. O çok güzel. Tamam. yirmi bir, dokuz, dokuz. E, bunu da verdikten sonra sekiz müşteri kalacak. E, baş işinde neredeyse yarısını tamamladık. iki yüz yirmi sekiz dolarımız var. onuncu seviyesi de beşinci seviyeye doğru gidiyor. Ama bana mağaza seviyesi lazım. Akir Pekan New Papers. S C P yüz yetmiş üç bir çamaşırhanenin tuvaletinde görüldü. O ne lan? Polis soruşturmasının ardından sadece bir tuvalet üzerinde oturmuş bir fıstık olduğu ortaya çıktı. Tanıklar nesne çamaşırhanenin tuvaletinde garip bir e, tuvaletinde garip, rahatsız edici bir figür olarak tanımladı. Görüntü hem yerel kolluk kuvvetlerinde hem de anormal varlıklarla ilgilenen S C P Vakfı üyelerinden hemen bir yanıt aldı. Yapılan dikkatli bir dikkatli bir arama ve inceleme sonrasında sözde S C P yüz yetmiş üçün aslında alışılmadık şekilde bir fıstık olduğu ortaya çıktı. Banyonun köşesine atılmış olan nesne S C P yüz yetmiş üç heykeline benzediği için karışıklık yaratmış. Çamaşırhane normal operasyona devam etti ve olay talihsiz bir yanlış tanımlama vakası olarak kaydedildi. Fıstık güvenli bir şekilde imha edildi ve S C P Vakfı olayda herhangi bir gerçek anormal etkinlik olmadığını doğruladı. Büyük bir ödülü kazanan aşağıdaki kodu kullan. Aa! Aa! Dur! Şans eseri. Onu almayı unutmayın. Yukarıdaki kodu kullanarak size özel bir ödül kazanacaksınız. Sadece önem, sadece ödeme sırasında veya belirli alanda kodu girerek ödülünüzü açın. Sizin için ayrılmış bu özel hediyeyi kaçırmayın. Hemen harekete geçin ve sizi bekleyen heyecan verici ödülü görün. S C P yetmiş bir dokuz yüz altmış yedi. Bakalım S C P S C P yetmiş bir dokuz yüz altmış yedi. Talep et. yirmi iki dolar. Demek ki her gün böyle bir gazetelere bakmak gerekiyor. İyi, hiç yok da yirmi iki dolar kazanmış olduk. Hemen gidelim şuradan.
Günlük raporumuza bakalım. Ve çamaşırhaneyi kapatalım. Bir sonraki güne, bir sonraki gün devam ederiz. Faturamız var, onu biliyorum. Oyun benim hoşuma gitti. Optimizasyon konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Çamaşırhanemizi yönettiğimiz bu oyunda oyun yeni çıkmasına rağmen gayet iyi içeriklere sahip. Tabi biraz daha geliştirmesi devam edecek ama oyun şu an tam versiyon bir nokta sıfır sürümünde, yani erken erişim sürümünde değil. Ama yeni çıkan bir oyuna rağmen gayet iyi. Optimizasyon da gayet iyi. Bakalım bir sonraki bölümde bizleri neler bekliyor. Şu görevi tamamladıktan sonra oradan devam edeceğiz. Umarım izlediğiniz hoşunuza gitmiştir. M.A.T zamansız oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çanı açmayı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.